İyi akşamlar. 18 Aralık akşamında saatlerimiz 18'i gösteriyor. Kısa bir güncelleme. Herkes çünkü artık akşam yayınlarına kaçmaya başlamış. Rakibimiz çok, izleyen çok. İnşallah sizler de gün içinde kaçırsanız bile veya akşam saatlerinde kaçırsanız bile bir ara yayınlarımızı izlersiniz, beğenirsiniz, tavsiye edersiniz. Çok da mutlu edersiniz bizi, öyle olursa birazcık daha geniş kitleye ulaşma şansımız olur. Şimdi bugünün dün akşamdan bir konusu aslında sosyal medyaya düşen Şam yönetiminin SDG ile Suriye Demokratik Güçleri ya da YPG ile biz artık ne isim veriyorsak resmen uzlaştığı söylentisiydi. Bugün Sayın Hakan Fidan da TRT'nin yayınına çıktı. İşte asker kullanmak istemiyoruz ama sabrımızın sınırı var falan dedi ama yani Türkiye'nin artık herhalde bu konuda bir askeri tercih kullanmayacağını hepimiz aşağı yukarı tahmin ediyor olsak gerek. Asıl merak edilen Şam SDG'nin şartlarını gerçekten kabul etti mi ve o bahsedilen metni, işte bilmem kaç maddelik metni gerçekten yolladı mı kuzeye? Ama burada bir şeyin altını çizelim. Aylardır benim söylediğim, en sonunda söylediğimi tekrar söyleyeyim. Bu yayınları takip edenler için bu sürpriz değil. Ben hatta biraz da utana çekine söylemiştim. Kuzeyde bir devlet kurdurmazlar ama devletin tamamının yönetimini Kürtlere verirlerse Irak'ta olduğu gibi o zaman Türkiye için bir tehdit unsuru olmaktan da ortadan kalkar. Nitekim Irak'ta Saddam devrildikten sonra Barzani ve Talabani ailelerinin nasıl yönetime teknik olarak hakim olduğunu anlatmıştım. Hatta o dönemin isimleri, önemli isimleri artık Birleşmiş Milletler'de kritik görevleri de geliyor. Bir sonraki yayınımızda onu da konuşuruz. Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin başına geldi bir Kürt diplomat ama Irak devletini temsilen. Yani entegrasyon dedikleri şey birazcık aslında böyle bir şey. SDG'nin de devletin asli unsuru olması hesaplanıyor. Benim gördüğüm kadarıyla Tom Barrack'ın Kudüs'ten sonra Ankara'ya gelmesi, Şam'a gitmesi vesaire, bütün arkasında bu hikaye var. Peki bunu niye konuşuyoruz? Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Hakan Fidan'ın da altını çizdiği bir 1 Mart uzlaşısı, 10 Mart uzlaşısı var. Bunda bir 31 Aralık deadline'ı hep konuşuluyor. Yani 31 Aralık itibariyle bu işin tamamlanması gerekiyor vesaire deniyor. Benim Amerikalı kaynaklardan gördüğüm kadarıyla bu o kadar sert bir deadline değil. Ankara'da muhtemelen bu deadline'ın biraz esnemesi konusunda ikna edilmiş durumda.
Birkaç haftadır söylüyorum. Burada nihai zamanı Amerikan tarafı neredeyse bir yıl olarak koydu. Yani Mart ayı olarak koydu. 2026 Mart'ına kadar aslında SDG ve Şam'ın vakti var bu meseleyi pazarlık etmek için. İlla 31 Aralık deadline'ına çıksın isteyen biraz Ankara gibi gözüküyor. Şimdi benim yine naçizane diplomatik tahminim Tom Barrack Ankara'yı bu işi 31 Aralık'a kadar bu kadar sıkıştırmayın diyerek biraz zaman satın aldı. Bu süreçte de arkada SDG'nin şartları, belli şartlarının kabul edildiğine dair bir haber trafiği oluştu. Gerçekten kabul edip etmediğini ya da Şam'ın gerçekten böyle bir şeyler teklif edilmiş anlaşıldığı kadarıyla. Akşam saatlerinde ama böyle bir yalanlamamsı, biz şöyle bir genç Suriyeli gazeteci ya da oradaki entelektüellerden birisi bir SDF yetkilisiyle, yani SDG yetkilisiyle görüştüm. Bu konuda herhangi bir ilerleme olmadığını söylüyor ama hangi konudan olduğunu bahsetmiyor. Çünkü Joshua Landis uzun uzun yazmış uzlaşıya varılan konuları. Hangi konuda ilerleme olmadığı konusunu çok detaylandırmamışlar. Bu niye önemli? Birkaç fazla şart var bu konuşulan dokümanlarda. Bir tanesi işte gerçekten olup olmayacağını tam bilmediğimiz Fırat'ın doğusuna artık El Şara güçlerinin ya da Şam askerlerinin hiç geçip geçmeyeceği tartışması. Bu biraz netameli bir konu ama Amerika'nın gözünden bakıldığında da Fırat'ın doğusu tamamen Amerika'nın kontrolünde olduğu düşünülürse çok da tartışmalı bir mesele değil. Hele son geçen haftaki saldırı, IŞİD saldırısı ve arkasından Amerika'dan gelen tepki üzerine Amerika burayı tamamen biz ve müttefikimiz SDG kontrol edecek diyebilir. Sayıyı arttırmaz ama muhtemelen oradaki varlığını sürdürme kararı alacaktır. Türk askeri varlığının ne olacağı konusu tabii gözler Ankara'da, orada birazcık daha dikkatli takip etmek gerekecek. Ama belli ki SDG bazı kazanımlarını cebine koymuş durumda. Tamamen artık orası onun mudur? Onu söylemek için bana göre biraz erken. Tam bu noktada Amerikalılar ne yapıyor diye merak edenler için Middle East Institute geçen hafta bölgeye yaptığı gezisinin ardından kapsamlı bir seyahat raporu yayınladı. Bundan bir infografik yarattık sağ olsun Notebook LM sayesinde.
Ve Esad sonrası dönemde zorluklar ve fırsatlar başlıklı bu raporda yeni hükümetin vizyonu ve öncelikleri, ekonomik büyüme, ulusal birlik, bütünleşme, stratejik dış politika gibi şeyler var. En büyük dertler de Sezar yaptırımları ki hala tam kaldırılmış gibi değil. Bölgesel istikrarsızlık, işte güneyde İsrail'in Golan'a kadar gelmesi ama hepsinin, bütün uzmanların altını çizdiği bu patlamamış mühimmat meselesini Amerikalılar defalarca altını çizdiler. Yani ülkenin bir bölümü tamamen gizli cephanelik gibi. Bunların ne zaman nasıl bir risk yaratacağını hiçbirimiz bilmiyoruz diyorlar. Ve önceliğin buna verilmesini istiyor Amerikan tarafı. Biz ise doğal olarak kuzeydeki varlığın kendini teknik olarak feshetmesi gerektiğini ve artık Şam'a entegre olması gerektiğini söylüyorlar. Olamayacağını ben birkaç aydır söylüyordum. Tamamen olamayacağını. Kısmen yine olabilir tabii. Yani bazı maddeler var ki belli ki olabileceğine dair işaretler de gözüküyor. Türkiye'den bakıldığında da iki cepheli bir süreç var. Yani orada ne oluyorsa içeride de ona paralel ya da onu destekleyici bir süreç yürütülmeye çalışılıyor. Birkaç ayakta gidiyor. Ama söylediğim ve yine haklı çıktığımız mesela bu mutlaka olacak. Mazlum Abdi'ye Şam yönetiminde bir military post verileceğini, bu slaydı ben 1,5 ay önce falan kullanmışım İlham Abdi'nin bir toplantıda söylediği. Keza kadın ordu dediğimiz YPJ'nin asla feshedilmeyeceğini, PKK'nın kadın kolunun bunu yapmayı asla kabul etmeyeceğini, hatta bunu korunmasını Öcalan'ın bile destekleyeceğini o zamandan beri, uzun zamandan beri söylüyorduk. Nitekim bu resmi size göstermiştim, Rudaw'dan aldığım, hatırlayacaksınız. Niye önemli? Ordu gibi duran yapı böyle bir yapı Amerikalıların gözünde. Yani El Şara'nın işte cipler içerisinde cihat türküleri dinleyen ekibini pek ordu gibi görmüyor Amerikalılar. İş yapacaksak da diyor biz bunlarla yapacağız. Çünkü bunlarla konuştuğumuz dil askeri alanda ortak bir dil. Şu fotoğrafı da tekrar hatırlatalım. Tom Barrack'ın Mazlum Abdi ile görüşmesi yine İlham Abdi yanında, CENTCOM komutası yanında. Belli ki iş bu açıdan biraz kendince hızlanıyor. Biz de işte hani tamamen silahları bırakın, Şam'a entegre olun falan diyoruz ama herhalde Ankara'da bu işin bu kadar pürüzsüz olmayacağını ya da kayıtsız şartsız böyle yürümeyeceğini farkındalar. Bir önemli ziyaret şeyi vardı, fotoğrafı vardı. Dün Dışişleri Bakanlığı paylaştı. Ben Fransızca Twitter account'undan alayım. SETA'nın Washington temsilcileri ki önemli arkadaşlardır. Masanın karşı tarafı önemli. Orada Middle East Institute'den Washington Institute'dan özür dilerim, Jim Jeffrey, eski Ankara Büyükelçisi ve Obama ve Biden yönetimlerinde görev yapmış olan Phil Gordon gibi bir diplomat, ulusal güvenlik diplomatı. Onların hepsi şimdi belli ölçülerde demokrat ekibi temsilen think tanklerdeler. Ama Suriye politikasında bu isimler hala çok etkili ve Washington'ın ne söylemek istediğini birinci elden Sayın Hakan Fidan'a iletmişlerdir. Muhtemelen Sayın Hakan Fidan'ın da mesajlarını karşı tarafa iletmişlerdir. Şimdi buradan dönüp gelelim, şunu da şeyi verelim, mesajı. Washington bu dönemde biraz Ankara'ya olan ziyaretlerini arttırmış durumda. Biraz belki iç siyasetle de alakası vardır. Magazin konularına ben girmeyeceğim ama girenler vardır, onu da tahmin ediyorum. Bugün sabahtan beri herkes sevgili Cansu Çamlıbel'in yazdığı yazıyı ve Ankara kulislerinden aldığı bilgiyi paylaşıyor. PKK için yeni formülün, burada birkaç tane formül vardı, hatırlatmakta fayda var. Kuzey Irak'ta ya da Kandil'de silah bırakan kadroların bir kısmının işte Güney Afrika'ya, Norveç'e, İsveç'e, Almanya'ya gitmesi falan gibi. Büyük bir bölümü aslında Suriye'ye geçmek istiyor ve SDG yapısı içerisinde, işte Rojava yapısı içerisinde yer almak istiyor. Buraya bir İmralı seçeneği konuşulduğu anlaşılıyor. İstihbarat birimleri de muhtemelen bu işin içindedir. Gelip Türkiye'ye teslim olacak grupların belli ölçüde tırnak içerisinde denetimli serbestlik kapsamında İmralı'ya, Öcalan'ın etrafına yerleştirileceği, oranın neredeyse küçük bir siyasi parti kampı gibi çalışacağı, böylelikle dışarıdan müdahalenin olabildiğince azaltılmasının düşünüldüğü gibi bir önemli analizi var sevgili Cansu Çamlıbel'in. Bu tartışılacak bir şeydir. Olmayacak diyemeyiz bu noktada ama bahsedilen isimlerin bu şartlar altında Ankara'ya gelip teslim olup cezalarını da hani İmralı'da çekiyor gibi bu meseleyi bu kadar kabullenebileceklerini çok gerçekçi bulmuyorum. Bir de tabii 950 bin kişilik bir grubun dönüp siyasete girmesi meselesi var. O kendi başına ayrı bir tartışma konusu. Süreç bunun içerisinde ama Cansu'nun aldığı bilgi anladığımız kadarıyla gerçekten yani Öcalan'ın etrafını bir tırnak içinde bir kadro hareketi kurmak gibi bir hazırlığın olduğu konuşuluyormuş. Sevgili Murat Yetkin de az evvel benzer bir şey söyledi. Çok da sürpriz bir şey olmamalı bu dedi. Şuradaki Türkiye'den bakışı tekrar bir hatırlatalım. Suriye'de entegrasyon sürerken içeride de örgütün belli isimlerinin, ki bunların pek çoğu gerçekten Türkiye'ye gelmek istemiyor şu noktada. Ama Öcalan'ın etrafında bir, dediğimiz gibi bir kadro kurulmaya çalışılıyor. Bu süreci içeriden yönetmek, kontrollü yönetmek amacıyla. Bakalım bu yürüyecek mi? Dediğimiz gibi ama Cansu'nun analizi şurada durmaya devam etsin. 40-50 kişilik çekirdek bir kadroyu en az 2 yıl, 3 yıl hapis diyor. En az 3 yıl bu ekibi 3 yıl hapis yatacaksınız diye Türkiye'ye kolay getiremezsiniz gerçekten. Onlar başka bir tercih kullanacaklardır. Bir yasal çerçeve, bir motivasyon yaratılacağı söyleniyor. Nihayetinde burada bir de bugün itibariyle Sayın Bahçeli'nin de Öcalan'a özgürlük mitingi yapılabilir mi dedi, miting çağrısı yapabilirler mi dedi. Tam anlayamadığımız bir cümlesi var sosyal medyada gezinen. Ama belli ki demin manevra alanını biraz rahatlatmaya çalışıyor Sayın Bahçeli. İktidar AK Parti o kadar esnek değil. Biraz tedirginlik görünüyor. Ama bir süre daha bu meseleyi günlük takip etmeye devam edeceğiz. SDG meselesinde hafta sonu Noel'e doğru bazı değişiklikler olabilir. Amerika şimdi artık Noel tatiline hazırlanıyor ama Amerikan Dışişleri'nin bazı başka öncelikleri var. Venezuela gibi. Ben haftalarca önce söylemiştim, hatırlayacaksınız. Bu şeyden önce, Noel'den önce Venezuela'da rejim değişecek dedikoduları, söylentileri çok yüksekti. Ama şimdi hala geçerli mi bilmiyorum. Dediğimiz gibi birazcık akışkan bir sürecin içine girdi. Herkes şu anda birazcık işte medyaya operasyon, GAIN'e operasyon, şuna buna gözaltı, influencerlara gözaltı, bu konuları konuşurken bu tarafta çok ciddi bir hızlanma görüyoruz. Onun için gözümüzü esas oraya çevirsek belki daha doğru olur diye düşünüyorum. Naçizane bu gündemdeki sıcak polisiye adli konular konusunda çok yorum yapmayacağım ama influencer ekonomisi denen şeyin özellikle şirketler tarafından çok önemsendiği bir yıl geçirdik. Önümüzdeki yıl daha da öyle olacakmış. Pek çoğu öyle söylüyor. E-ticaretçiler, perakendeciler, işte influencerlarda çok iyi sonuç alıyoruz. Satışlarımız şöyle artıyor, herkes kazanıyor falan. İyi de o influencer ekosisteminin gerçekten ne kadar faydalı olduğu konusunu, gençler için ne kadar motive edici veya doğru bir istihdam alanı olduğu konusunu biraz daha tartışmalıyız diye düşünüyorum. Naçizane çok tanıdığım insanlar değil, bildiğim insanlar değil ama bir Kültür Yolu Festivali dönüşünde uçakta artık bir gece önce nasıl bir eğlence veya nasıl bir heyecan dalgası yaşandıysa birbirleriyle kavga ettiklerine bile şahit olmuştum ve yani devletin Turizm Bakanlığı'nın bütçesiyle bazı şehirlere bu Kültür Yolu festivallerine taşınan ünlülerin, tırnak içinde influencerların, hani gerçek celebrity diyebileceğimiz ya da oyuncu, sanatçı diyemeyeceğimiz kişilerin bu ekonomiyle nasıl bir model oldukları, gençlere nasıl bir istihdam fikri verdikleri konusunu çok tartışmalıyız. Önümüzdeki dönemde daha da çok tartışmalıyız. Gerçek Avrupa'da da var influencerlar. Hiçbirisi bizimkiler gibi yaşamıyor arkadaşlar. Yani onun için bu hem kara para soruşturması, hem medyanın içinde para nasıl aklanıyor soruşturması, hem bunun siyasi bağlantıları daha bir süre daha konuşmaya devam edeceğiz. Ama biz bunları çok fazla konuşurken bu arada dünyada bambaşka hikayeler kuruluyor, etrafımızda yepyeni bazı hareketlenmeler oluyor. Bunlara dikkat ederek takip etmemiz gerekiyor. Mesela düşen drone'un kökenini bulamadık dedi Milli Savunma Bakanlığı. Gerçekten öyle miydi bilmiyoruz veya biliyorlardır da söylemiyorlardır mı diyoruz. İlk muhataplarımızı uyardık diyor Milli Savunma Bakanlığı. Şimdi mesela Ukrayna ile Rusya olduğunu tahmin ediyoruz. Bazı benim izlediğim yayınlarda İran drone'u diyen yabancılar var. Ama Rusya üzerinden geldi diyenler var falan. Böyle bir yığın karışık hikaye var. Ama bunları sakin sakin ve dikkatimizi dağıtmadan izleyebilmemiz için gerçekten iyi habercilik yapan meslektaşlarımızı, genç meslektaşlarımızı dikkatle takip etmek ve onları desteklemenin, bağımsız gazetecileri desteklemenin iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Güneyimizde de yepyeni bir savunma ve enerji mimarisi kuruluyor. Her şeyi kendimize düşmanca görmeyelim ama dikkatle takip edelim. Çünkü ülkemizin geleceği önümüzdeki birkaç yıl içerisinde atacağımız adımlarla şekillenecek. Adalet yerini bulsun, tutuksuz yargılanmalar esas olsun ki ülke biraz rahatlasın ve önünü görmeye başlasın. Bugünlük kısa bir yayın yapayım istedim. Ama bu özellikle Cansu'yu tebrik etmek lazım. Aldığı kulis bilgi nedeniyle üstüne biraz düşünüp araştırmak lazım ve sonrasında nasıl ilerleyeceğini de takip edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve umarım herkese de tavsiye edersiniz. Saati değiştir derseniz de lütfen söyleyin, yazın ve değiştirelim.
İzleyenlerden sevgili Osman Tanyeli, Kemal Özkiraz, Şahin Şenyürek, çok teşekkür ederim hepinizin destekleri için. Yayını burada kısacık toparlayayım ama saat iyi değil, biraz daha geçe gel derseniz onu da değerlendireceğim. Teşekkürler, iyi akşamlar, iyi hafta sonları.